Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına hoş geldiniz. İnşallah ses çok yankı yapmıyordur arkadaşlar. Şöyle bir fikir geldi aklıma. Hani dedim ki madem öyle zaman bulmakta sıkıntı yaşıyorsun YouTube'a video içerik üretmek için, sen de boş vakitlerini kullan Celal Hoca dedim. Ve boş dersinde sizler için bir T Y T denemesi çekmeye karar verdim. Denemelik. Bakalım ses kalitesine, görüntü kalitesine bakacağım. Montajı falan yaptıktan sonra güzel olursa öyle paylaşacağım. Yoksa normal yine evde olduğumuz zamanlarda yapmaya devam edeceğiz. Hadi gelin o zaman ne yapalım? Vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Birinci deneme değil. En son ne yapmıştık? Yedinci deneme yapmıştık. Şimdi sekizinci denemedeyiz. Sekizinci denemeden devam edelim arkadaşlar. Şöyle geldik sekizinci denemeye. Diyor ki bana, kolay alevlenebilen ve zor söndürülebilen maddeler üzerinde aşağıda verilen tehlike uyarı işaretlerinden hangisi bulunmalıdır diyor. Bak, kolay alev alabilen ve zor söndürülen diyor ya arkadaşlar. O zaman bu yanıcı bir madde. Yani yanıcı madde işareti neydi? A. Burada karıştırabileceğiniz B olabilir. Yani bu oksijenin O'sudur. Oksijen yanmaya sebep olan, oksijen olan tepkimeler yanma tepkimesiydi. Dolayısıyla oksijen yanmaya sebep olan bir gazdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yakıcıdır. Yanıcı değil. Alevlenebilen maddelerde A seçeneği olur. Tamam. Yani diğeri neydi? Bak, patlayıcı madde. İşte ya-, yakıcı madde. Bu zehirli toksik özellik gö- gösteren madde. E seçeneği de radyoaktif madde işaretiydi. Geldim ikinci soruya. Güzel bir soru ikinci soru arkadaşlar. Bakıyorum şimdi. Diyor ki bana yukarıdaki tabloda X, Y, Z baş grup elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri kilokalori bölü mol olarak verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi biz burada sıçramanın olduğu yere bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Sıçramanın olduğu yerde ne yapıyordu? Grup numarasını veriyordu. Yani yüz yirmi beş kilokalori iyonlaşma enerjisine sahipmiş. Yani elektron kopartmak için o kadar enerji veriyormuşum. Sonra ikinci iyonlaşma enerjisi birden sıçrama göstermiş. Dolayısıyla o kararlı soygaz düzeninden kopartmışım. Dolayısıyla soygazdan önce bir tane elektron koparttığım için bunun değerlik elektron sayısı bir ise bir A grubu diyorum arkadaşlar. Bak iki yüz on beş sonra iki bin yüz elli birden sıçrama olmuş. E, dolayısıyla burada ne diyeceğim ben? Y de bir A grubunda. Z'ye baktığımda bak yüz yetmiş beş, üç yüz elli, bin sekiz yüz elliye birden sıçramış. Dolayısıyla bu da ne olacak? iki A grubunda olmuş olacak. Bakalım. Y'nin atom çapı X'inkinden büyüktür diyor. Şimdi Y ile X bir A grubundan. Bir grupta yukarıdan aşağı doğru çap ne yapıyordu? Artıyordu. İyonlaşma enerjisi de ne yapıyordu? Azalıyordu. Elektron koparmak kolaylaşıyordu. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi daha az olan ne olacak? X. Yani X aşağıda, Y yukarıda olacak. Y'nin çapı X'den büyüktür diyor. Bak çap artacağı için X'in çapı Y'den büyüktür. Bu yanlış.
X ve Y alkali metal, Z toprak metalidir diyor. X ve Y bir A grubunda alkali metaldir. Z de iki A grubunda toprak alkali metaldir. Toprak metalidir demiş arkadaşlar. Toprak metalleri üç A grubundaydı. Yanlış dedim. Sonra Z'nin değerlik elektron sayısı X'in atomunkinden, yani X atomunkinden büyüktür diyor. Z'ye baktığımda değerlik elektron sayısı iki. X'in bir. Dolayısıyla ne olacak? Yani değerlik elektron sayısı iki. bir zaten bunlar grubu veriyordu. Dolayısıyla bu doğru olmuş olacak. Burada yalnız bana doğruyu soruyordu. Yalnız üç diyeceğim. Doğru seçenek. Tamam mı? Bu kadar yani yapman gereken. Geldim nereye arkadaşlar? Üçüncü soruma. Yukarıda verilen görsellerden hangileri maddenin plazma haline örnek olarak verilebilir? Çok yüksek sıcaklıklarda maddenin iyon hali diyoruz. Bu arada zil çaldı arkadaşlar. Hani yap bitirelim denememizi. Şimdi dur zil bitsin. Okulda çekim yapınca böyle oluyor yani, yapacak bir şey yok. Evet. Güzel şarkı değil mi? Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Yani sizden daha güzel diyeyim arkadaşlar. Birazcık yalakalık yaptıktan sonra devam ediyorum. Aynen, bizim zil bayağı uzunmuş. Bu arada şimdi fark ediyorum. Ne dedik? Şimdi plazma halini arıyoruz biz. Arkadaşlar çok yüksek sıcaklıklarda maddenin iyon halindeki durumu, volkan lavları buna örnek olarak verilebilir. Bak, ışık bir madde değildir ki hali olsun arkadaşlar. Tam prizmadan geçirilen ışık diyemem ben. Ve mum alevi de buna örnek olarak verilebilir. bir ve üç D seçeneği demiş oldum. Hep aynı şeyler çıkar işte. Lav, güneşteki hali, mum alevi falan diye. Plazma halinde hep bunlar çıkar, tamam mı? Şimdi dördüncü soruya geldim. Diyor ki yukarıdaki kap içerisinde saf olmayan beş virgül dört gram alüminyum örneği üzerine yirmi dört gram sodyum hidroksit içeren sulu çözeltinin tamamı eklendiğinde bu tepkime gerçekleşiyor. En fazla sıfır virgül üç gram hidrojen gazı oluşuyor diye bana söylüyor. Buna göre başlangıçtaki alüminyum yüzde kaç saflıktadır? Arkadaşlar başlangıçtaki alüminyum kaç mol olduğuna bakarsak, bak başlangıçtaki alüminyum. Bunun yani saf olmayan beş virgül dört gram alüminyum örneği varmış. Bu beş virgül dört grammış. Tamam. Saf değilmiş bu. Kalsın. Şimdi oluşan H iki sıfır virgül üç gram. Şimdi H iki için yapıyorum. bir mol molekülde iki mol hidrojen atomu var. bir mol bir gramsa iki mol iki çarpı bir gramdır. Bunun mol ağırlığı iki gram bölü mol oluyor. O zaman şimdi bunun bir molü iki gramsa hidrojenin, diyorum ki sıfır virgül üç gramı kaç moldür dersem, elinde buradan ne gelir arkadaşlar? sıfır nokta üç gramı kaç moldür dersem sıfır nokta üç bölü ikiden ne gelir? üç bölü iki bir buçuk, yani n eşittir sıfır nokta on beş mol gelir. Hemen yazdım bak. sıfır nokta on beş mol yazdım. Şimdi bir buçuğa bir oran varsa alüminyuma gidiyorum. Tepkimeye giren saf alüminyumda ne olacak? sıfır nokta bir mol olacak arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi alüminyumun bir molü yirmi yedi grammış. Şimdi saf alüminyum için yapıyorum. Bunun bir molü yirmi yedi gramsa iki virgül yani sıfır nokta bir molü de Direkt cevabı yazıyoruz buraya. sıfır nokta bir molde ne olacak? iki virgül yedi gram olacak. iki virgül yedi gram. Şimdi başlangıçta beş virgül dört gram saf olmayan. Şimdi beş virgül dört gram saf olmayanın iki virgül yedi gramı safsa yüzde kaç saflıktadır bu dedim. Tepkimeye giren saf kısım çünkü. iki virgül yedi gram bunun içerisinden. O zaman bu da yüzde elli yarısı gelir arkadaşlar. Tamam mı? Doğru seçeneğim D seçeneği dedim ve devam ettim. Bu yani soru. Geldim beşinci soruma. Diyor ki bana aşağıda birbirleriyle karışan bazı maddeler verilmiştir. Karıştığında çözelti oluşturan maddeler artı ile işaretlenirse aşağıdaki tablolardan hangisi oluşur? Arkadaşlar her zaman karışan maddeyi yani homojen maddeyi sorarsa bana, evet her zaman bana telefon çaldı arkadaşlar. Telefonu çektiğim için az önce. Bak karışan maddeyi sorarsa şunu yapacağım. Polar maddeler polar maddeleri çözer. Apolar maddeler apolar maddeleri çözer. Bir de iyonik maddeler polar maddeleri çözer. Tamam mı? Şimdi bir yapı yalnız karbon ve hidrojen içerirse bu moleküle ben apolar molekül derim. Bak merkez atom karbonsa yine apolar olur. Neden? Çünkü karbon altıymış ya. Karbon altı, iki, dört şeklinde yazdım. Son katmanda dört elektron var. Bak bir, iki, üç, dört. Tek kalmaz arkadaşlar. Bunların hepsi eşleşir. Merkez atom karbonsa buna apolar diyebilirsin. Bir de şimdi polar apoları biz ametaller arasında ararız. Yani Hacı, Sinop, Flor, klorun burnunu ısırdı. Bunlar arasında olanlar polar apolar kovalent maddeler. Bunların harici mesela burada potasyum bağlanmış. O zaman burada iyonik madde deriz. Tamam mı? Şimdi H iki O ne? Arkadaşlar burada da merkez atom az olan bak şimdi ikisi daha metal. Polarlık apolarlık arayacağım. Oksijen sekiz ya. iki, altı bak. Oksijene bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu tekler eşleşir ama merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron kalır. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron kalıyorsa ben bu yapıya polar yapı derim. Tamam mı? Şimdi bakalım. Apolar apoları çözer arkadaşlar. Değil mi? Çok güzel. Apolar madde iyonik maddeyi çözmez. Aşağıda yazdık. Sonra baktık polar madde apolar maddeyi çözmez. Sonra baktık arkadaşlar polar madde iyonik maddeyi çözer dedik. E, dolayısıyla bu da artı olacak. Buradaki tablo E seçeneğindeki gibi olması gerekiyor. Geldim altıncı soruma. Diyor ki yukarıdaki asit baz çiftlerinin sulu çözeltilerinin tepkimeleri sonucu ortamın yirmi beş santigrat derece sıcaklıktaki pH değerleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar bir ortam asitse pH küçük yedi, nötrse pH eşit yedi, bazikse P H büyük yedi olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan tepkime yazarsak mesela H üç P O dört artı sodyum hidroksit gitti. Bak sodyum fosfat. Şimdi sodyum fosfat nedir? Bak fosfatın yükü üç eksidir. Çaprazlama yaparsak N A üç P A dört P O dört gelir arkadaşlar. Artı H iki O derim. Buradan da ne dedim ben? Şimdi sıfır iki mole sıfır iki mol tepkimeyi denkleştirirsem buraya üç yazacağım. Sonra üç hidrojen, üç hidrojen altı, buraya üç yazdım arkadaşlar. Fosfatlar da bire bir. Dolayısıyla ben buradan sıfır iki mol, buradan sıfır iki mol alırsam arkadaşlar, bak üçe bir oran var. O zaman sıfır ikiden sıfır iki bölü üç alacağım buradan, tamam mı? E dolayısıyla bak artan maddem ne olacak? Asit olacak. Bu uzun yol arkadaşlar. Bak. Ortam asit ise burada ne olacak? P H, yani son durumda asit artacağı için P H küçük yedi olacak burada yani. Birincide P H küçük yedi. Yani bu olabilir. Bir de E olabilir. Şimdi mesela amonyakla sülfürik asite bakalım. Hemen baktım N H üç artı H iki S O dört. Arkadaşlar buradan amonyum sülfat oluşur. N H dört. Şunu birazcık şöyle şu tarafa doğru alabiliyor muyuz? N H dört artı bir değerliktir arkadaşlar. Sülfat eksi iki değerliklidir. Yani iki S O dört artı, hatta bu oluşur direkt. Tamam mı? Amonyum sülfat oluşur. Tepkimeyi denkleştirirsek buradan iki tane diyeceğim arkadaşlar. altı sekiz oldu. sekiz oldu. Şu an tepkimem denk değil mi? Oksijenler dört dört, kükürtler bir bir. Denk tepkimem. Şimdi sıfır dörde sıfır üç mol alıyorum bak. sıfır dörde sıfır üç mol alıyorum. ikiye bir oran var. O zaman buradan sıfır dört azaltırsam buradan sıfır iki azaltırım arkadaşlar. Yarısı kadar. Tepkime katsayıları oranında azaltacağım. O zaman artan maddem ne olur? Asit olur yani. sıfır nokta bir mol asit artar. O zaman P H burada da ne olacak? Küçük yedi olmuş olacak. P H küçük yedi zaten doğru seçenek çıktı. Potasyum hidroksit ile hidroklorik asite bakalım. Potasyum hidroksit artı H C L. Ne dedik arkadaşlar? Bazdan artı asitten eksi gelecek. Potasyum klorür artı H iki O dedim. Tepkimem denk bu şekilde sıfır bir sıfır bir alırsam sıfır bir mol sıfır bir mol alırsam bire bir oran olduğundan dolayı buradan sıfır bir azalır. Buradan sıfır bir azalır. Buradan sıfır bir artar. Buradan sıfır bir artar. Şimdi oluşacak ürün tuz olduğundan dolayı nötr zaten. Yani madde kalmadı. Son durumda ne olacak? P H eşit yedi olacak. Yani burada E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum arkadaşlar. Tamam mı? Geldim nereye? yedinci soruma. Diyor ki yukarıda verilen yöntem ve katkı maddelerinden hangileri hazır gıdanın raf ömrünü uzatır diyor arkadaşlar. Şimdi U H D sütleri çok yüksek sıcaklığa getirip içindeki bakterileri öldürme ve raf ömrünü uzatmak için, bozulmasını engellemek için kullanılan bir yöntem doğrudur. Pastörizasyon da bu şekilde. Koruyucu yöntem deyince arkadaşlar yani koruyucu maddeler katılır maddenin içerisine raf ömrünü uzatmak için. Bunların üçü de böyle bir yöntemdir. Kolay bir soruydu ve ne yaptım?
Denememin sonuna geldim. Umarım sizlere faydalı güzel bir deneme olmuştur. Bunları takip edin arkadaşlar. Sizlerle birlikte daha çok işimiz var. Sınava daha var. Yani netlerin düşükse daha yükselecek. Bunu bil. Ve Celal Hoca her yerde zaman mekan gözetmeksizin sizlere video çekmeye devam edecek. O zaman dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.